Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin kendi evinde Konyaspor'u iki bir yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe ligi bitirdi en sonunda. Galibiyetle bitirdi.
<coughs>
Tepkiler var. Dzeko Tadic gitti. Ne dersin peki Fenerbahçe için bu sene ve maç için fazla diyecek bir şey yok da bir tek sana soracağım soru, maç için En-Nesyri'yi neden ıslıklıyor taraftar? otuz gol atmış oyuncu.
El El Nesri'yi iki hafta önce içerideki maçta da ıslıkladılar.
Evet.
Ee, yani şunu anlamıyorum. Taraftarın bütün tepkisi topçulara okey. Ama e, bu topçuları sahaya atan, bu topçuları seçen, bu topçulara bu taktiği oynatan, topçulara şöyle oynayacaksınız diye bu sistemi benimseten kişinin hiç mi suçu yok?
Aynen.
Yani hırsızın hiç mi suçu yok dediği var ya Nasrettin Hoca'nın hikayelerinde.
Vallahi öyle. Yani
Yani mesela Mourinho şu an bence en büyük tepkiyi görmesi gereken isim Mourinho ve yönetim. Ya topçunun ne günahı var? Yani El Nesri şey mi dedi? Hayır kardeşim, Dzeko oynamayacak, Cenk Tosun oynamayacak. İşte Mourinho'nun boğazına bıçak dayadı. Sadece ben oynayacağım mı dedi?
ya da hayır Osimhen'i almayın ben yeterim mi dedi mesela.
He. Yani ya da ne bileyim İrfan Can şey mi dedi? Ben geçen sezon en iyi sezonumu geçirdim. Bu sezon hiç oynamayacağım mı dedi? Veya Kostić ben bir maç oynarım bir maç oynamam mı dedi? Ya da Amrabat ya ben işte altı numarayım ama stoperlere çok yakın oynarım.
Evet.
Ee, yüzüm dönük çok oynamayı sevmem. Sırtım dönük oynarım, yana oynarım vesaire mi dedi? Ya da ne bileyim e, Talisca ben zaten oyun planım böyle. Asla koşma, koşmam geriye. Burada oynarım mı dedi.
Evet.
Ya da Osayi Samuel ligin ilk yarısı hiç düşünülmeyeceğim ben. İkinci yarı biraz oynarım mı dedi. Mesela örnek veriyorum hani. Bu bir soru. Veya İsmail ben geçen sezon Fred'le çok iyiydim. Biz doksan dokuz puan topladık. Ligi ikinci bitirdik. İşte şampiyonu sondan bir önceki hafta sahasında yendik. Son haftaya kadar şampiyonluk iddiamız vardı. Çok iyiydim orta sahada. Ama bu sezon Amrabat oynasın benim yerime mi dedi. Mesela.
Bu soruları taraftarlara soralım.
Ya soruyorum sadece. Soruyorum.
Fenerbahçe taraftarına.
Heh, mesela ya da Livakovic ya bu sezon bir maç ben oynayayım. Üç maç İrfan oynasın. İki maç ben oynayayım. Sonra bir gene İrfan oynasın falan mı dedi.
Öyle mi dedi? Keşke bom olsaydı da sorsaydık bu soruları.
Heh, ya da işte Çağlar Söyüncü ya benim ayağım çok düzgün değil. Çok temiz ayağım yok ama yine de biz bence geriden paslı çıkalım. Hani ben presi çok kaldıramıyorum ama yine de bize basan takımlara karşı bile paslı çıkalım falan mı dedi. Yani Hani bilmiyorum, ben anlamıyorum. Yani futbolcunun ne günahı var? Ya da şey mi dedi En-Nesyri? İşte atıyorum üç milyon euro alsın.
Evet.
Başkanım bana üç milyon euro vermek zorundasın. Buna mecbursun.
Bana yirmi milyon euro bonservis vermek zorundasın dedi.
He, mi dedi ya. Yani ben aklım almıyor mesela. Ya Fenerbahçe taraftarı yine yanlış, evet yönetime tepki doğru ama en ya, diğer şey futbolcuların ıslıklanması ve futbolculara tepki gösterilmesi. Ee, tepkiyi yanlış yere veriyor.
Zaten Dzeko ile Tadic de herhalde onun için istememişler.
O da çok enteresan bir adam. Şimdi yarın Tadic'in veya Dzeko'nun kendilerinin veda açıklamaları da zaten samimi gelmedi bana işin açığı.
Evet.
üç dört satırla bir şey yazıp geçmişler. Ee, yarın Fenerbahçe hakkında Avrupa'dan kötü konuşmayacaklarının garantisi var mı?
Ki evet.
Bu adamlara, çok özür dilerim. Bu adamlara iki yıldır burada yapı yapı diye açıklama yaptırttırdın. Bilmem ne diye açıklama yaptırttırdın. Adamlara yemekhanede veda yaptın. Ya şeyde bile değil. E, antrenman sahasında bile bir veda değil. Hani stadyumu geçtim, evet oyuncular çıkmak istenmediği söyleniyor. Anlaşılabilir bir şey. Dzeko'nun bir fotoğrafı var. Arkada tüp var.
Yani onun da açıklaması şuymuş. Dinlemişsindir belki, Ersin Düzen görüşmüş.
<chuckles>
Hani herkesin birlikte olduğu tek yer orasıymış. Yani bütün çalışanların, futbolcuların.
Çalışanları, çalışanların, e, an, çalışanların antrenman tesislerine, yani sahaya basması yasak mı?
Herkesin önünde vermek istemişler. Öyle, öyle söylenmiş yani bile.
Girmesi yasak mı yani o? Hmm. Belki de öyle bir şey vardı. Sadece oyuncular ve başkan girebiliyordur.
<laughs>
Ya bilmiyorum, veda işte şey, e, mesela Galatasaray da bu işleri beceremezdi ama dün ve ondan önceki haftalarda Mertens'e ve Muslera'ya güzel veda edildi hafta içi falan. Oradaki vedaya bakıyorum, buradaki vedaya bakıyorum. Ee, evet bunlar iki sene üç sezon oynadı bu Fenerbahçe'de ama Dzeko Avrupa'da ve dünyada bilinen bir isim. Keza Tadic öyle. Ee, e, Dzeko oynamasaydı son iki sezonda Fenerbahçe'nin e, yarışı bu kadar uzun süre takip edebileceğini ben düşünmüyorum. Uzun süre bu kadar yarışta kalabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü Dzeko çok büyük top oynadı son iki üç sezondur. iki sezondur mu Fener'de? üç sezondur mu Fener'de ya? iki sezon galiba, değil mi?
İki, iki sezon. Geçen sene yirmi beş gol atmış.
Yani e, e, hani Dzeko bence görünenden daha fazla etkisi var.
yedi asist. Bu sene de yirmi bir gol yedi asist.
otuz dokuz yaşında bir adamın Fenerbahçe futboluna son iki sezonda görünenden daha fazla etkisi var.
Evet.
E, Tadic'in de etkisi var ama bence Dzeko'nun e, şeyi daha fazla. Keza orada biliyorsun Saint-Maximin de gitmiş.
Ee,
Kostic çıkacak muhtemelen. Ee, yani Fenerbahçe, Skriniar, işte Osayi Samuel.
Skriniar. Ki Skriniar bugün Fenerbahçe'yi hep güzel hatırlayacağım dedi. Sonradan çevirdiler. Hani dedi bu bir veda mı o zaman böyle dediğine göre dedi. Ya yok işte öyle değil.
Hı hı.
Görüşmelerimiz olacak dedi ama belli ki gidecek yani. Orada biraz çevirdi lafı.
Ya on iki milyon euro maaş alıyormuş Paris Saint-Germain'den galiba.
Kolay değil onu vermek ya.
Ee, o paradan yani şimdi on iki milyon euroya bir stopere mi verirsin yoksa Osimhen ayarında bir oyuncuya mı, yani forvet oyuncusuna mı verirsin?
Bir de şöyle bir şey. on iki milyon euro vereceksem eğer ligin en iyi stoperi olması lazım. Ya Sanchez'i geçmen lazım öyle diyeyim sana.
Heh. Yine de Türkiye'de stopere o kadar para verilmez.
Tabii verilmez bu kadar.
Verilmiyor. Yani bu golcüye veriliyor abi. Yani on iki
Bu arada Skriniar'da kimse de on iki milyon euroyu vermez Arap Yarımadası'na gitmezse.
yani zor zaten otuz yaşında. Sırtı patlak, dizi patlak biliyorsun. Şeyde, Türkiye'de sakatlanmaması mucize ama sa-, şeyi, sakatlık geçmişi kabarık bir oyuncu.
Evet.
E, Fener'in şöyle bir avantajı var. Dezavantajı şu bence, elden çıkarabileceği, yani yüksek meblağlara elden çıkarabileceği bir iki oyuncusu var. E, hani transfer bütçesi açısından eğer öyle bir derdi varsa.
Evet.
Onun haricinde de avantajı şu. E, bir dezavantajı bir tane daha var, onu da söyleyeceğim. Avantajı şu: serbest kalacak, yani elden çıkartmakta zorlanmayacağı oyuncuları var. Bir de bu Galatasaray için de geçerli. Zorunlu satın almayla kadrosuna katacağı oyuncular var. İşte Amrabat, Diego Carlos. Bunlar negatif şeyler. Galatasaray'da da biliyorsun Jakobs, Frankowski gibi iki tane e, oyuncusu var kadrosuna katacağı.
Frankowski.
Hani artıları ve eksileri var Fenerbahçe için. E, Fenerbahçe'nin çok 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 iyi. Yani çok fazla çok dedim ama gerçekten öyle. on beş çarpı çok, yani on beş kere çok dediğimi düşün. İyi bir transfer sezonu geçirmesi lazım. Neredeyse sıfırdan bir kadro kurması gerekiyor. Çünkü bugün biraz izledim maçı, ilk yarıyı. Zaten taraftarın takımla bağı yok durumda. Şu an herkes Eylül ayını bekliyor.
Evet.
Kongreyi bekliyor. Ben, e, daha önceki haftalarda söylediğim gibi iki tane, yani Eylül'e kadar en az iki tane yıldız transferi bekliyorum Ali Koç'tan. Euroleague kupasının üzerine. Bir tane de bir transfer çalımı, işte bu İlkay Gündoğan mı olur? Mesela Leroy Sané mi olur? Hani bu tarz bir transfer çalımı bekliyorum.
Bak on iki milyon euro verilir Sané'ye.
Yani verilir. Ama, ama son on yılı Son on yılındaki gelir kapısı tazminat olan bir hocanın bence bir sonraki sezon kovulmamak için yapmayacağı şeyin garantisini veremem. Çok iyi bir kadro kurarsın.
Bir, bir sene çöpe mi gidecek diyorsun yani kovmazlarsa Mourinho için?
Bence öyle. Yani ya şimdi evet, ikinci yılları birinci yıllarından daha iyi olabilir. Ama bu on beş sene önceydi.
Evet.
Yani şeyi tazminata dökmeden önceydi. Kovulmayı bir, e, hobi haline getiren, tazminat almayı hobi haline getirmeden önceydi bu durumlar. E, e şimdi bir de biliyorsun Branco gönderildi.
Evet.
E, Branco'nun yerine bir o değil.
Leverkusen'deki
Birisi gelmiş. Kaan bir şey galiba beyefendinin adı.
heh. Bu arada o
E, raporlamacı, analizci falan olarak çalışmış. Hani şeyleri.
şeyin eski adı ne, şey neydi o Leverkusen'deki devrim şey miydi?
Devin, Devin, Devin Özkan.
Evet, devrim. Biri yazmış ya Lucas <laughs> Torreira'nın eski sevgilisi değil mi bu ya diye.
Evet. O, o beyefendi de galiba ya yardımcısı olacakmış bu söylediğim adamın ya da hiç o olmayacakmış.
Evet.
Ama, e, genç bir arkadaşı getirmişler diye, e, duyduk, gördük, okuduk diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. E, işte bu sezonki yapılanma vesaire vesaire çok önemli Fenerbahçe için. Ya, ya Fenerbahçe için bence bu sezon en önemli sezon. Çünkü bu sezonda şampiyonluğu kaybederse gerçekten geri dönülemez şekilde, e, ilerleyecek gibi duruyor. Tabii burada Galatasaray'ın çok iyi bir se- transfer sezonu geçirdiğini varsayarsak, düşünürsek.
Düşünürsek.
Ama Galatasaray ortalama bile bir sezon geçirse, Fenerbahçe çok iyi bir transfer sezonu geçirmediği sürece bir sonraki sezon yine Galatasaray daha avantajlı. Ee, ya bilmiyorum işte Fenerbahçe'nin artıları eksileri var. Bunları uzun uzun konuşuruz. Bence taraftar tepkiyi dediğim gibi yanlış kişilere yönlendirdi.
Fenerbahçe aynen.
Evet, yönetim sorumlu. Yönetim istifaya davet edilebilir. Ama bence burada yönetim kadar suçlu olan birisi varsa o da yedek kulübesinde oturuyor. Her hafta yaptığı alaycı açıklamalarla, e, aşağılamalarıyla, işte transfer toplantılarına, şey, basın toplantılarına katılmayışıyla falan filan kendini belli ediyor aslında.
Aynen öyle. Fenerbahçe bir de hızlı davranması lazım. Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacak. O da var.
Evet.
Yani eğer bir gelir kapısını yaratmak istiyorsan yirmi küsür milyon euro gibi bir gelir olacak. Bakalım. Bence hızlı davranırlar mı? Ya Türkiye'de öyle bir şey olmuyor da hiçbir zaman olmuyor.
Ya ben
Yani Fenerbahçe açısından değil, kulüplerin hiçbiri hızlı davranmıyor.
ya bilmiyorum.
Ben genel olarak takımın Ağustos ayında hazır olacağını düşünüyorum. En geç. Bunun da sebebi Eylül'deki kongre.
Evet.
Hani orada oraya kadar bu imza olayı vesairesi toplanır toplanmaz bir şey diyemem. Sanmıyorum, toplanacağını da düşünmüyorum. Ama Eylül'e kadar e, bence takım yani kongre günü geldiğinde Sayın Ali Koç'tan şunu duyacağımızı bekliyorum. Ben bu sezon kadroyu kurdum arkadaş. Bu kadro budur deyip he, e, içinde yıldızları da barındıran bir kadro olacağını düşünüyorum.
Şampiyon olacağız artık. O zaman ağzına sağlık diyelim.
Senin de ağzına sağlık.
Hem Fenerbahçe'ye hem Konya'ya başarılar dileriz önümüzdeki sezon. Konya'ya hiç değinmedik ama. Konya çok kısa değinelim çünkü yine unuttuk Konya, Konyalı arkadaşlarımız için.
Değinelim çok kısa. <laughs> Üç. Üçlü üçlü başladı Konya.
Evet.
Ee, aslında golü de buldu. Fena da oynamıyordu Konya ama e, şey sıkıntısı vardı. Yani topu taşıyamama sıkıntısı vardı ileri. bir sıfır oldu tamam, sanki şey gibiydi. Hani normal sezonda oynanan bir lig maçı gibi. bir sıfır öne geçtik, sonra yaslanalım. Kadıköy'den en azından bir puanla ayrılırız kafasındaydı Konya. Buna gerek yok. Zaten Fenerbahçe için lig bitti. Senin için de lig bitti. Hani üste veya aşağıya düşmenin bir şeyi yok. Ee, daha açık, daha rahat oynayabilirdi Konyaspor. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen. Ya bir de bu hiç yedek oynatmıyorlar ya.
Gol.
Doğru düzgün.
Evet.
Bu ne olmuş bu son haftalara? Ben onu anlamadım. Eskiden değil mi? on biri on biri yedek olurdu mesela. Son haftalara hiç
Aynen öyle. Yani
onları izleyemiyoruz böyle olunca da yani fazla.
e, zaten şeyde oynatmıyorsun. Kupada da oynatmıyorsun mesela artık kupa kazanmak istediğin için.
Evet.
Bilmiyorum, enteresan. Ee, garip.
Genç ya yedeği bırak, genç oynatmaları lazım bence. Yani şimdi Fenerbahçe altyapında hiç mi oyuncu yok ya? Tamam Yusuf oynattım bugün eyvallah.
Yok,
Galatasaray mesela değil mi yani?
ben sana katılıyorum. Ee, oynaması gerektiğini düşünüyorum. Mesela geçen hafta şey oynadı biliyorsun. Ertuğrul oynadı Fener'in kalesinde. E bu hafta hemen kesiyi attım.
Evet.
Bırak oynasın çocuk ya.
Ya geçen haftadan maç sonra öncesinde demişti de zaten diğer hafta İrfan Can oynayacak diye de ama
E olsun, oynat. Onu oynat. İrfan Can zaten sezonun genelinde oynadı yani mesela baktığında.
e, yani
Ya Levent Mercan niye ilk on bir başlamadı? Neden sonradan girdi oyuna? Ya Kostić zaten gidiyor.
garip ya.
Gidecek almadığın zaman söz şeyini. İşte Diego Carlos'u aldın mesela, sen senin sözleşmeli futbolcun. Skriniar'ın yerine oynat bakalım. Bu maç nasıl oynayacak bir görelim. Bunlar genç değil ama senin oyuncun yani sonuçta.
Aynen. Konya'da da aynı şekilde yani Konya'da hep Adil Demirbağ'la çıkmış, Guilherme'yle çıkmış. Guilherme otuz yedi maç oynamış.
Evet.
Hocam daha ne oynayacak bu adam? Kaç yaşında? elli yaşında adam ya.
<chuckles> Lan bırak.
Abdurrahman Üresin. Mesela Abdurrahman Üresin F M'nin yıldızı. Onu oynatmış.
Evet.
Tebrik ederiz. O da son üç maçtır oynuyor herhalde. üç, üç maç oynamış Konya'da. Devre arası gelmiş Serik Belediye'den. Yok, diğer ikisi Ziraat Türkiye Kupası maçlarıymış. İlk lig maçına çıkmış Abdurrahman Üresin.
Ya işte kimse oynatmıyor çok garip şekilde.
Evet. Bu sene öyle bir sıkıntı var.
Var, bir de şunu söylemek lazım. Bunun doğruluğunu izleyenler biraz baksın, ben bakamadım. Fenerbahçe'nin bu sezon maçları şöyle: Adana Demir'den sonra en çok Fenerbahçe'nin maçları birden iki veya ikiden bir bitmiş galiba.
Adana Demir'i anladık da Fenerbahçe sana ne oluyor? Ali, Sayın Ali Koç. <laughs>
Hani böyle bir şey okudum. Doğruluğunu bilmiyorum. Sadece okudum. Varsa bunun doğruluğu, e, siz değerli takipçilerimizden, dinleyenlerimizden onayını rica ederiz diyelim.
Yazarsanız seviniriz. Yani buraya kadar izleyen var da tamam.
Evet.
<laughs> Vardır ya.
Vardır ya.
Vardır ya. En kötü Bom izler. Bom, buradan sana sesleniyorum. İyi Fenerbahçelisin yaz.
Yaz.
O zaman tekrardan ağzına sağlık. Kapatalım videoyu.
Senin de ağzına sağlık. Herkese iyi haftalar diyelim.
Herkese iyi haftalar. Görüşmek üzere.